Giriş kapısında. Yok, giriş kapısından giriyorsunuz ya.
Dile a Lady Gaga, yo soy Armando formando escándalo, cierto.
İnşallah.
Tamam başkanım. Çekeceğiz sahnede başkanım.
Muratpaşa'mızda Allah'a şükür sizler sayesinde, sizlerin vergileri, komşuluğu, dayanışması sayesinde yüz kişiden seksen beşi Muratpaşa'da yaşamaktan çok mutluyum diyor. Bu bütün Türkiye'ye yayılması gereken bir şey. Bütün Türkiye Muratpaşa gibi olsun. Herkesin herkesi sevdiği, saydığı, kimsenin kimseye kem gözle bakmadığı, sevginin, barışın, dayanışmanın, kardeşliğin, ayrımsız bütün insanlara, alo diyen herkese eşit hizmetin gittiği, herkesin herkesi saygıyla, sevgiyle karşıladığı bir yer olsun. Bütün Türkiye, hatta bütün dünya, bütün dünya böyle olsun. Olmasın mı? Olsun. Bütün insanlar bunu ister. Bütün makul, mantıklı herkes sevgi, barış, dayanışma, kardeşlik, eşitlik duyguları içinde yaşamak ister. Geleceğe çocuklarıyla birlikte güvenle yaklaşmak ister.
Bütün konukları bekliyoruz.